Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da RF kumanda kopyalama ve rölemize size anlatacağım.
Herhalde bizim taşeron da donuyor yani.
Elimde iki tane kumanda var. Bir tanesi öğrenilebilen kumanda, diğeri ise normal kumanda.
Evet.
İlk önce normal kumandamızı rölemize tanıtacağız.
Evet. Çarşaf.
Bir kere basıyoruz rölemize.
Çarşaf Sen herhalde fabrikanın yanındadır muhtemelen.
Daha sonra şu an bunu tanıdı. Daha sonra rölemize iki kere basıp
Sen bir ayarla, sen olmadı ben Starbucks'ta ayarla.
görüldüğü üzere bunu da tanıdı. Şimdi öğrenilebilen kumandamıza aynı fonksiyonları yükleyeceğiz.
Olabilir. Ben 6 gibi falan herhalde 6-7'de evde olurum.
Birbirine yakın tutuyoruz. Şu şekilde basıyoruz. Şu an öğrendi.
Tamam.
Tekrardan yapalım. Evet. Şu an öğrendi. Şimdi de ikincisini aynı şekilde yapıyoruz.
He, olur ya da olmadı. Yaklaşık 12 gibi falan filan yaparız, o da olur.
Evet. Şu anda da yine öğrendi. İkinciyle. Şimdi kumandamızı sıfırlamayı göstereceğim size.
He, tamam.
Basıyoruz. İkisine birden. Işık yandıktan sonra 1, 2, 3, 4 bastıktan sonra görüldüğü üzere kumandamızı sıfırladık.
Tamam. Sen Starbucks'ı organize ediyor musun tamam? Tamam. Normalde böyle sıfır arkadaşlar.
Rölemize de 8 kere buradaki tuşuna bastıktan sonra rölemiz de sıfırlanacak.
Sıfır çalışacak. Bu 5.6 çalışacak. Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şimdi işlemi Fark etmez.
Işık yanıp söndü.
Çalışacak olmadan Akşam 7'de geçeyim mi?
Rölemiz de sıfırlandı görüldüğü gibi.
Neyse. Geç.
Şu şekilde hiçbir şekilde kumandalar işlemiyor.
Normaline geçiyorum.
Arkadaşlar videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Kardeşim.